<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, başlıktan da anladığınız üzere bugün sizlerle birlikte bir e, e, çalışma, çalışma odamın turunu göstereceğim. Aslında pek bir çalışma odasına <laughs> benzemiyor. Doğrusu ben buraya şey makyajlarımızı da koyuyoruz. Neyse hadi başlayalım. Burada kapımız var. Burada böyle ablamla şeylerimiz var. Ablamla bir kullanıyoruz burayı. Ee, bizim normal odamız yok ama e, çalışma odamız var arkadaşlar. Ama daha yatak almadık. Belki alırız yani. Falan. Burada çiçekler var prizimizin üstünde. Burada da bir tane çiçek var. Burada can, korona gündeminde canlı ders programım var. Şu malum koronavirüsümüz var artık. <clears throat> Ee, burada çöp kutum var. Ee, burada bir ayna. Çok güzel değil mi? Böyle bir aynam. Hmm, bu şey içi boş olan şöyle bir şey. Yüz temizleme şeyi. Yüz temizleme fırçalı böyle. Şöyle göstermek istiyorum. Ses duyuyor musunuz? Sese bakın. Bu şekilde ses çıkarıyor. Bu yüz temizleme şeyi ama daha hiç kullanmadık. Ee, bu bunun altında takılarımız var. Takı yani bildiğimiz böyle takılar falan var kutunun içinde. Bu yüz kremim benim. Hmm, El yüz vücut kremi. Bu çok güzel oluyor. Burada bir çakmak. Ee, bu çakmağın çoğunlukla bunun için kullanıyoruz mum. Şurada takma tırnak kutum var. İki çeşit takma tırnağım var zaten. Biri uzun şey. Birisi küçük böyle. Ablam bağırıyor, gülüyor. Şurada dediğim gibi mum. Mumumu can dersleri saat erken saatlerinde can derse girdiğim için onun için normalde beyaz çalışma masam. Ama örtü kullanıyorum çünkü çok pisleniyor. Her şeyimi bunun şeyini yaptığım için, yoksa ben beyaz. Ee, şurada bir havlu. Ha, e, burada bir çeyrek vardı. Koktu. Ama sahte. Ablam geldi. Abla gider misin?
Ablacığım uçak bekliyor da.
Yapar mısın? <laughs> Arkadaşlar aldırış etmeyin. <laughs> Beni güldürmeye çalışıyor kaç saattir ya Allah. Bu havlu var burada. Gitti bu arada ablam, haberiniz olsun. Hmm, Ablama bir video gelebilir. Alt hiç görmek istemeyeceğiniz kadar belki bir durumda. <laughs> Bunu da biz yaptık, çöp kutusu bu arada. Ay şu çöp kutusu yaptık. Ben de bilmiyorum. Bu arada şu şeyin orada bir tane e, benim yapışkan setim vardı.
Ee, not muydu? Not ya falan yapmak için. O da şu arasında kaldı. Yani nasıl alacağımı bilmiyorum. Artık dolabımı çeker alırım. Sabah bir şey yaparım. Almam lazım. Burada da kıyafet dolabımız. Şu küçükte böyle kalpli kutular var. Öyle. Burası da kıyafet dolabımız. Bu şekilde kıyafet dolabımız. Böyle odamızda bir göstereyim. Buralara bakmayın, dağınık. Hemen böyle göstereyim. Zaten buralara bir, bir oda turu gelebilir yakında ince. Şey, ben sadece şimdi buraları göstereceğim ve oda temizle gibi gelsin diyenler için burada benim. Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şurada hurçlar var böyle, iki tane bavul. Şu küçük olan benim, şu büyük, pardon, şu büyük olan ablamın, yani şu ablamın, şu küçük olan da benim bavulum. Bir de böyle. Burada iki tane çekmece var dolabın. Önce dolaba ben bir bakayım temiz mi? <laughs> Şu dolap kapağında ablamın fotoğrafları var bayağı. Ee, şurada yine kutular var. Ee, şurada gül var. Burada bir arkadaş friend yazıyor. Arkadaş şeyi. Daha arkadaşıma hediye diyorum yazmıştım. Friend e, ama geri evde kalıyor. Not vardı. Geri not yazmadım. Bu friend arkadaş demek. Yani friend. Maviye boyadım burayı. Yani mavi daha güzel oluyor diyor düşündüm. Yerine koyalım. Kıyafetleri görmezden gelin, sığmıyor. Ablamkiler burada. Benimkiler çoğunlukla yatak odasında. Orada da dolabım var. Ee, burada böyle. Burada bir mesela bu kutudan var. Bu evlilik kutusu bir şey sanırım. <laughs> Öyle. Kim vermişti bize ben de bilmiyorum. Şöyle ım, burada kutu var dediğim gibi. Bu nasıl kutu? Ah, açılmıyor. Açayım bir. Şöyle açacağım. Tek elle olmuyor. Böyle bir yüzük kutusu. Ee, ben buna çoğunlukla yüzüklerimi koyuyorum. Öyle özel arkadaşlarımdan gelen yüzükleri falan koyuyorum. Burası böyle jöle ve palette boya var. Burada şapa parfümlerimiz. O şekilde yani. Burası da o şekilde dediğim gibi. Kapatalım dolabımızı. Ee, buraya bir bakayım öncelikle ben. Burada özel şeyler. Açılmıyor zaten, birisi de zor açılıyor. Böyle çoğunlukla yani. Çantalarımız bayağı şurada da var. Daha diğer taraflarda falan da var. Ee, burada toniğimiz var. <laughs> Tonik. Ee, bu arada mumu yakacağım. Hadi gelin mumu beraber yakalım. Çünkü oralar ışıksız olduğu şey olduğu için yani kameradan ışıksız duruyor, yoksa çok ışıklı. Şimdi yakacağım mumu.
Ben mum yakmayı çok seviyorum. Kokulu mumlardan bulursam alacağım. Kokulu mumum yok. Şunu da yerine koydum. <laughs> Biraz düzenlemiş olayım ben biraz. Görmüş gibi oldum. <clears throat> Üste gel. İlk önce üst yapalım. Üste gelince burada makyaj malzemelerimiz var. Kutuda böyle. Hmm, burada makyaj çantası. Şurada ojeler yarısı tabii ojelerim falan. Burada bir işte doldurulmuş parfüm. Şurada marka kutusu var iki tane. O şekilde burası yani. Çoğunlukla bakım ürünlerimiz tuvaletin orada oluyor yani. Tuvaletin oradakileri şöyle ışık böyle biraz saçsın. <laughs> Koyuyorum ki ışık saçsın. E, kalemlerim burada böyle var. E, burada sulu boya tarzı kalem şeylerim var. Burada. Burada boyalarım var. Burada su, en altta böyle bir sulu boya var. Eski sulu boya. Yeni aldık ama abim mahvetti. Şunu yeni aldık, kırıldı şeyi bunu. E, temiz yani görüyorsunuz. Altında pastel. E, şurada rujlu silgi. Görüyorsunuz böyle. Şurada postişlerim var mı? Benim dediğim postişler bunlar değildi arkadaşlar. Benim bayağı bir postişim vardı. Bunlar değil, bu kadardı. Burada açık silgi postişler. Şurada çöp kutusu var küçük. Bu zımba şeyi. Burada zımbam var. Burada cetveller var bayağı böyle. Bayağı cetveller var yani. Görüyorsunuz. Burası böyle. Ee, üçüncü kata <laughs> gelirsek. Üçüncü kat biraz dağınık. Yine ee, toparlamam lazım. Daha yeni gördüm dağınık olduğunu. Arkadaşlar hemen bir düzen, düzene sokayım. Göstereceğim. Gerçekten. <laughs> Şurada iki tane ajandam var. Bu iki bin yirmi ajandam. Hmm, şurada iki bin yirmi bir ajandası. Ama daha ben bu ajanda şey yapamadım. Hmm, pek şey yapamadım ajandamı. Ee, iki bin yirmi bire daha girmedik ama olsun. iki bin yirmi, iki bin yirmi bire gidiyorum. Koyalım bunları yerine. <clears throat> Bu saç şeysiydi. Ama bu içine e, bitirdim o saç şeysini. İki tane kullandım hatta bundan. Bitirdim. E, şey artık şey yapıyorum. Hmm, şu şey yapıyorum artık. Ne deniyor ona? Şunu koyalım da yerine. E, şey yapıyorum. Hmm, bunu şu parfüm bu arada ayakkabılı parfümdü. Onu da göstermiş olayım ilk önce hemen. Ee, heh, evet bunu bitirdim arkadaşlar. Ben içine de vücut spreyi koyduk skinli. Çok güzel. Kuzenim almıştı. Ben de bana biraz koydu. Ben daha almadım. Ee, burada tabletimin kutusu var. Burada iki üç tane Kur'an. Burada testler. Ee, burada not defterleri falan var. Böyle not defterleri var. Ee, en alta geçelim. Hmm, şu en alt yapacağım. Bilmiyorum. Şu var bu arada odama getirmiştim. Odamın havlusu için falan bence uyumlu olur diye düşündüm. Ee, burada defterler var. Böyle bayağı defter var. Üç tane pardon. Üç tane defter var. Şurada namazlık var. Burası bu şekilde böyle gidiyor. Burayla ayrı bir video çekeceğim. Fazla göstereyim. Şu kutu var ya arkadaşlar. Şu kutunun içinde bayağı bir şey var. Ve İçinde çok güzel şeyler var. Böyle bayağı bir şey var. Bir gün onunla alakalı bir video çekeceğim. Ama ne zaman olacak ben de bilmiyorum. Pek düşünmedim daha. Ee, böyle bir çalışma masasına sahibim. Ee, şu altı çok düzenlemek istiyorum. Bunun için ayrı bir video çekelim mi? Şu şampuan ne diyeceksiniz? Slime yaptığım için orada e, şurada da simli tutkallarım var. beş altı tane. Cüzdanlar, okuma kitaplarım. Öyle yani. Böyle burası. Ee, biraz dağınık olduğu için özür diliyorum. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.